Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Bu sorumuzda da hem ilim çevrelerinden bazı şahıslar tarafından hem de bazı avam tarafından sorulan bir sual. ALLAH'ı bu dünyada niçin göremiyoruz?
Evet, bu gibi sorular tabii soruluyor. Şimdi dördüncü Şua diye bir eseri var Bediüzzaman Said Nursi'nin. Diğer ismiyle Münacat Risalesi. Münacat. Orada Rabbine yalvarırken ya üçüncü şua.
Üçüncü abi. Evet.
Üçüncü şua. Değil mi? Üçüncü şua.
Evet, üçüncü şua münacat.
Doğru. Üçüncü şua, özür dilerim. Üçüncü şua. Orada diyor ki, ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş ve azameti kibriyasından tesettür etmiş olan Zat-ı Zülcelal. Şiddeti zuhurundan göremiyoruz. Bir de azameti kibriyasından yine göremiyoruz. Şimdi biz güneşe böyle bak bakamıyoruz. Biraz daha güneşe yakınlaşsak biraz daha güneş ne olur? Her taraf görünmez hale gelir. Şimdi bir şeyi görünmemesi için iki tane neden vardır. Bir, çok karanlıkta insan göremez, bir de çok aydınlıkta da göremez. Sen elektriği söndür, hocam şu kitabı okur musun? Şu mektubu okur musun? Okuyamaz. Elektrikler şu karanlık. Veyahut da adamın gözüne beş yüz mumluk ışığı tut, hocam şu mektubu bir okur musun? Yine okuyamaz. İşte Rabbimiz o kadar açık, o kadar zahir ki biz açıklığından göremiyoruz. Bir de göremememiz de Allah'ın rahmetidir. Çünkü biz dünyada bazen gülüyoruz, bazen şakalaşıyoruz, bazen espriler yapıyoruz, bazen uzanıyoruz. O zaman biz Rabbimizi devamlı görsek, hayat o zaman ne olur? Çok elemli olur. Devamlı böyle huzur içinde yemek yiyemezsin, birinden konuşamazsın, çocuğunu sevemezsin. Öyle bir hal olur. Rabbimizin bize kendini göstermemesi rahmetinden de kaynaklanıyor. Hem azametinden hem rahmetinden kaynaklanıyor. İnşallah cennette cemalini bizlere göstersin, gösterecek inşallah müminlere.
Bir de sırrı imtihan değil mi abi?
Tabii bir de imtihan sırrı var. Tabii.
اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ diyor ayette.
Evet, gayb. Gayba iman diyor. Yani gördüğün zaman o zaman mecburen oluyorsun inanmaya. Yani zaten görüyor Allah bizi. Ama öbür türlü Görmü, görmediğini zannediyor veyahut da yokluğunu şey yapıyor. O zaman istediği gibi suçları işleyebiliyor. İmtihan sırrı bu kardeşler. Tabii adam hırsızlık yapacak. Allah görüyor. Yapamaz yani. O zaman imtihan olmaz. Halbuki Cenab-ı Allah bizi serbest bırakmış. Camiye giden adamın arkasından kaktırmadığı gibi hırsızlık yapmaya gidenin de göğsünden kaktırmıyor. Neden? E, serbest bırakmış. O zaman camiye giden adamın arkasından kaktırsa, hırsızlığa gidenin de göğsünden kaktırsa o zaman imtihan olmaz. Tek kalite insan olur, tek tip olur. O zaman cennet de olmaz, cehennem de olmaz. Cennetin ve cehennemin olması için iyilikler olacak ki cennete götürecek, kötülükler de olacak ki cehenneme götürecek. İmtihan böyle olur. Okullarda da böyle yapıyorlar değil mi? Şaşırtmaca yapıyorlar. Gel bakayım Ahmet, oğlum Türkiye'mizin baş şehri hangisi? Yazmış oraya. Adana, İstanbul, Ankara, İzmir. Ama Ankara olduğunu ona öğretti daha önceden. Karışık soruyor. Eğer çocuk dersine çalıştıysa Ankara diyor. Çalışmadıysa İstanbul diyor, koca bir sıfır alıyor. Demek ki böyle imtihan gereği gizli olacak her şey. Allah akla kapı açıyor, insanın iradesini elinden almıyor. Ben bir gün üniversitenin bahçesinde sohbet ederken birinci sözde geçiyor. Risale-i Nur'un Sözler kitabının birinci sözünde geçiyor. Her bir ağaç diyor Bismillah der. Rahmet hazinesinden ellerini doldurup bizlere tablacılık ediyor. Oradan biri itiraz etti. Ben dedi ağacın Bismillah dediğini duymadım. Dedim nasıl Bismillah istiyordun ağaçtan duymak? Sen dedim. Ağaç dedim kendi lisanıyla Bismillah diyor. Varıp da insan gibi Bismillah diyecek değil ki. Çocuğun karnı acıkıyor, anneye karnım acık diyor. E kedinin de çocuğu var. O da miyav diyor. Öbürü de me diyor. Öbürü de mo diyor. Öbürü çik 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 gak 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 guk guk. Herkes kendi lisanıyla bir şey istiyor. Ağaç da kendi lisanıyla konuşuyor. Ne diyor ağaç? Bakın benim halime. Ben bir odunum diyor. Odun, odun. Odun. Çamuru alıyorum, size şeftali veriyorum. Bismillah demese, rahmet hazinesinden almasa, çamurda ne arar tat, ne arar koku, ne arar lezzet, ne arar efendim güzellikler, ne arar gıda. O odun alıyor onu yukarıda şeftali olarak bize uzatıyor. Bir odun daha var yanında, o da alıyor incir olarak uzatıyor. Bir odun daha var, o da alıyor zeytin olarak uzatıyor. Bir odun daha var, o da çamuru alıyor muz olarak uzatıyor. Bir odun daha var, Alıyor çamuru nar olarak uzatıyor. Portakal olarak, olarak uzatıyor. Dilim dilim de ayırıyor. Mandalin olarak uzatıyor. Zeytin olarak uzatıyor. Limon olarak uzatıyor. Tabi salataya zeytinyağı da lazım, limon da lazım. Rabbim bizim ne ihtiyacımız olduğunu gönderiyor. Demek ki ağaçlar yaptığı vazifeden anlıyoruz ki bunlar bu güzellikleri, bu nimetleri bizzat kendileri vermiyor. Başka birinin hazinesinden veriyor. Bunu neyle anlıyoruz? Aklımızdan anlıyoruz. Neyle anlıyoruz? Mantığımızdan anlıyoruz. Neyle anlıyoruz? İlmimizden anlıyoruz. Eğer adamda mantık yoksa, akıl yoksa, ilim yoksa ne diyecek? Doğanın lezzetidir. Doğaldır bu diyor. Ne demek doğal? Ne demek doğal? Sen doğa diye birisi olsaydı bugüne kadar bir peygamber gönderirdi. Kitap gönderirdi. Ya sancılandığın zaman Allah diyorsun, yandım Allah'ım. Niye doğa demiyorsun? Doğa kurtar beni. Adam kahvede kağıt oynuyor, bir zelzele sallanıyor, başlıyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'ım koru ya Rabbi. E niye doğaya müracaat etmiyor? Veyahut da birisinin birine kızdığı zaman Allah senin cezanı versin diyor. Allah kahretsin seni. Niye diyor doğa kahretsin demiyor? Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok kardeşim. Uydurma, yalan. Bediüzzaman Hazretleri kitabında ne diyor biliyor musunuz? Tabiat. O zaman tabiattı. Şimdi doğa. Kitapları yazdığı zaman tabiat risalesi yazmış. O zaman doğa yoktu. Doğa bu yirmi beş yirmi senedir çıktı piyasaya. O zaman tabiat vardı. Bak. Tabiat, tesadüf, şirkten tevellüt eden fesat şebekesinin alemi İslam'dan nefi ve ihracına Risale-i Nur'ca verilen karar infaz edilmiştir. Biz o kararı verdik, onlar diyor idam edildi. Kim o? Tabiat, doğa, şirk, tesadüf.
Tesadüf.
Tesadüf diye bir şey yok. Cenab-ı Hak her şeyi yerinde yaratmış. Ne demek tesadüf? Benim burnumda ne akıyorsa Coşmuş'un burnunda da akıyor. Tesadüfe bak ama ne tesadüf. Amcamdan da aynı şey. Olur mu böyle bir şey? Neyi gösteriyor bu? Allah'ın bir olduğunu gösteriyor. Bu kulakları buraya kim taktıysa kulağı olan ne kadar canlı varsa o taktı. Bak aynı yerde. Arslanda da burada, tilkide de böyle, tavşanda da böyle, atta da böyle, Müslümanda da böyle, Hristiyan'da da böyle, Fransız'da da böyle, Rus'ta da böyle. Demek ki bunu buraya kim koyduysa bütün kulakları o koydu. Ne diyor bu kulak? La ilahe illallah. Beraber mizenet alem. Bütün alem mizanlı bir şekilde, düzgün bir şekilde la ilahe illallah diyor. Lisan halleriyle. Evet, bu bu böyledir yani.
Allah razı olsun abi.